Şimdi vapura binmek için gidiyorum Karşıyaka'ya. Çok değerli bir arkadaşımla buluşmaya gidiyoruz. Ay, böyle. Bakalım ilk vapur deneyimim olacak. Yok aslında. Çok yıllar önce deneyimlemiştim ama hani konaktan da Karşıyaka'ya bir vapurla gidelim, değil mi? Sanırım şurası diye düşündüğüm bir yer. Soracağım, öğreneceğim arkadaşlar. Sonra sonra öğrenilir değil mi? Şimdi Karşıyaka'da da video çekmeye çalışacağım sizlere. Hadi bakalım, böyle parça parça videolar sizlere ara ara e, paylaşacağım. Gelmişken geldiğiniz, gördüğünüz yerleri paylaşmakta yarar var. Değil mi? Hadi bakalım. Şöyle bir de denizimizi görelim. Özleyeceğiz bu kokuyu. Ee, düşünsenize, şurada bir konuşayım. Uyanıyorsunuz. Odanızda böyle yosun kokusu, deniz kokusu. O kadar <laughs> güzel ki bu kokuyu özleyeceğimi hiç düşünmemiştim. Gerçekten de böyle içinize işliyor. En güzel yanı bu. Yani İzmir'de olmanın en güzel yanı bu. Bir de bu ses. Biraz çok rüzgarlı birkaç gündür ama olsun be gülüm. Olsun be gülüm. <laughs>